Hepinize selam. Ay makyajım çok iyi ama çıkaracağım mecbur. Evet, mecburen çıkarmak zorundayım. Bakar mısınız şuna? Ay çok iyi yaptım bu ara. Aşırı iyi oldu. Şuna bakın. Şuna. Özellikle bu. Bu yani. Dünyada en iyi yaptığım dudak. Evet, bir şey diyeceğim. Bakın. Böyle fondöten yok bu ara. Ama çıkarmak zorundayım. Çok üzgünüm. Çıkaracağız şimdi, tuvalete gidelim. Hadi geç. Evet, şimdi çıkaracağız. Tuvaletin orada yapmayacağım. Çünkü telefon şey olur. Ben size detayları böyle çekebilirim. Gözüksün bir dakika. Şurası. Hı. Açayım. Şunu işte. Hı. Ben kısısa bir dakika. Bir bakar mısınız? Şuna bakın, çok iyi. Çok iyi. Evet. Nerede o? Yok mu? Yoksa biz gittik. Nerede sen? Vallahi yok arkadaşlar. Vallahi yok. Ne yapacağız? Gitti. Çıkaramıyorum. Ay iyi ki yok ya. Bakın. Şu güzel mi? Ya yok mu ya? Yok burada. Burada yok. Ay şaka mıdır ya? Öf. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar şimdi ben bir şey deneyeceğim. Sabunla çıkaracağım. Evet. Başka çarem yok çünkü. Konuşamayacağım bu ara.
Dudağım çıktı. Güzelim dudağım. Bu arada kalıcı bir ruj. Evet. Şimdi gözümü yıkayacağım. Ve bunda çok fazla yanacak gözüm. Ama keşke saçımı bağlasaymışım. Şimdi arkadaşlar siz burada yalnız kalın. Ben hemen geleceğim. Geldim. Durun 2 dakika. Evet. Bağlıyorum. Nice. Şimdi yanacağım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Suyu aç. Bismillahirrahmanirrahim. Yanıyorum. Yanıyorum. Yok gideyim. Hayır olamaz. Telefonu Git. Heh. Evet. Evet. Bu kadar. Kapanışı yapayım. Bu kadar. Bye.